Herkese merhabalar, selamlar. O kadar heyecanlı ve o kadar umutluyum ki bu şarkıdan beklentim çok fazla. Sevgili arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadılar. Bize her zaman destek oluyorlar.
Bana kalacak hislerim yana yana yalan olacak. İsterim al kötü düşünceni benden, ben yine talan olacağım.
Her günümü aldın, bugünümü sal. Zaten kendim değilim artık bak. Hüzünlü bitti bu kötü masal. Dönüştüm aynadakine daha da.
Sar Bak'ın artık klibinin çıkmasına son 15 dakika kaldı.
Sar bak gör bir ateşimi hisset, sönmüş.
Benim şarkıma işte destek olanların başındaki adamdır.
Müzikten birazcık anlıyorsam ki 1500 tane şarkı yazmış bir adamım, Tunacan'ın çok iyi yerlere geleceğini düşünüyordum ve Tunacan beni yanıltmıyor. Her şarkısında üstüne koyarak geliyor.
Hem cennet sensin hem de cehennem.
Benimle birlikte şarkıma eşlik eden Ahsen'in de dördüncü şarkısı. Her şarkısı birbirinden güzel ama bu umarım onun için de çok daha iyi bir çıkış yolu olur.
Cehennem yeter dayanmıyor şu bünyem.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başladı.
Yine acılar bana kalacak, hislerim yana yana yalan olacak. İsterim al kötü düşünceni benden, ben yine talan olacağım.
Her günümü aldın, bugünümü sal. Zaten kendim değilim artık bak. Hüzünlü bitti bu kötü masal. Dönüştüm aynadakine daha da.
Sar bak gör bir ateşimi hisset, sönmüş şu bedenimi alsan yaksan neye yarar?
Sar bak gör bir ateşimi hisset, sönmüş şu bedenimi alsan yaksan neye yarar?
İstersen gel bana, istersen gelme, zaten
Sözünü ve müziğini yapan arkadaşımız, bir alkış istiyorum kendisine. Ve bizleri bir araya getiren, ekibimize renk katan TAP Müziğin müzik direktörü Esat Fidan'a da bir alkış istiyorum. Tabii en büyük alkışlar da Ahsen ve Tunacan'a geliyor.
Yine acılar bana kalacak, hislerim yana yana yalan olacak. İsterim al kötü düşünceni benden, ben yine talan olacağım.
Her günümü aldın, bugünümü sal. Ben zaten kendim değilim artık bak. Hüzünlü bitti bu kötü masal. Karıştım ben zorlarına daha da. Sar bak, gör bir ateşimi hisset. Sönmüş şu bedenimi alsan, yaksan neye yarar? Sar bak, ateşimi hisset. Şu bedenimi alsan neye yarar?
Muhteşem bir lansman gerçekleştirdik. Enerjimiz tavandı, her şey çok güzeldi. Çok keyif aldık, arkadaşlarımız çok eğlendi. Onların eğlenmesi bizlerin enerjisini yükseltti ve heyecanımızı az da olsa bastırabildik. Ama tabii ki hala keyifli, tatlı bir heyecanımız var. Umarım ki dinleyenlerimiz şarkımızı beğenirler. Umarım daha Ahsen'le birlikte nice güzel projelerimiz olur. Herkese çok sevgilerimi gönderiyorum. Hoşçakalın.
İstersen gel bana, istersen gelme. Zaten kaybolmuş benim yörüngem. Hem cennet sensin hem de cehennem. Yeter artık, kaldırmıyor bünyem.